Kış ayları yaklaşırken vatandaşın aktarlara ilgisi arttı. Bin bir çeşit kış çayları ve faydalı bitkileri bir arada bulacağınız aktarlar kışın vazgeçilmez mekanları arasında yerini aldı. Kış aylarının yaklaşmasıyla birlikte bakalım nelere dikkat etmeliyiz, neleri kullanmalıyız. Bu konu hakkında merak edilenleri tüyoları F R T T V olarak Aktar Ahmet Topçu'dan aldık. Kış mevsiminin gelmesiyle bitkisel çaylara olan talebin arttığını vurgulayan Aktar Ahmet Ali Topçu, F R T T V'ye özel açıklamalarda bulundu.
Kış ayları geldi.
Şehrimizde nasıl geçiyor? Çaylara talep nasıl?
E, yoğunluk var.
Havaların soğuması hangi çayları satışını arttırdı acaba?
E, ekinezya var. E, kızlan çayı var. Kuşburnu var. E, kızılcık var. E, mürver çiçeği var. Bunlardan e, oldukça satıyoruz.
Mevsimden ötürü soğuk algınlığı hastalıklar artmaya başladı. Hangi çayları önerirsiniz? Hangi çay nelere iyi gelir?
E, e, C vitamini üzerinden e, kızılcık, kuşburnu daha etkilidir. E, kış çayımız var, rahatlatıcı. O özellikler vardır. E,
Mevsimden ötürü talep nasıl çaylara?
yoğunluk var.
Kış mevsimi yaklaştı. Kış çayı satışları arttı.
Arttı.
Aktar Ahmet Ali Topçu F R T T V'ye kış çayı tarifi verdi.
Zencefil, zerdeçal, tarçın, e, bunları karıştırarak kış çayı hazırlanabilir.